IŞİD bir aşireti ortadan kaldırdı. 700 kişi başını keserek infaz etti.
Tam 700 kişi, infazı 2 hafta sürdü. IŞİD en büyük katliamlarından birini yaptı. 700 kişinin canına kıydı. Irak ve Suriye, IŞİD her iki ülkede de ilerliyor. Katliama, can almaya devam ediyor. Son kurban Suriyeli El Şaytat aşireti. IŞİD biat istedi, hayır yanıtını alınca da çatışma çıktı. Aşiret savaşı kaybetti, esir düştü. Hükümse dinden çıktıkları gerekçesiyle idam oldu. Çoğu sivil 700 kişi başı kesilerek öldürüldü. Kan donduran şekilde başlar kesilerek. Yüzlerce kişi de hala kayıp. Kuzey Irak'ta IŞİD'in ele geçirdiği Musul Barajı'nı geri almak için Amerika ve Peşmerge güçleri ortak operasyona başladı. Amerikan uçakları yine havalandı. Baraj çevresinde IŞİD'e ait 14 zırhlı araç imha edildi. Baraj ele geçirildi. Mesut Barzani ise Alman Dışişleri Bakanı ile görüştü. Askeri destek istedi. Kürt devleti istikrarsızlığa neden olur yanıtı aldı.
Lieferungen nicht die Rede.
İngiltere Başbakanı David Cameron da militanların Türkiye sınırına ulaşmayı amaçladığını hatırlattı. Bunu başarırlarsa NATO üyesi bir ülkeye komşu olacaklar dedi.